Şu an dinlediğiniz satırlar İstanbul'un korunaklı bir sitesinde kaydediliyor. Düşünsenize bizden iki bin beş yüz sene sonra gelen arkeologlar bugünlerdeki kentleşmeyi nasıl yorumlayacaklar acaba? Ucube demekten başka bir şey ağızlarından çıkmayacaktır diye düşünüyorum. <laughs> Neyse, canımı sıkan bu konuyla başladım anlatmaya fakat bu sefer güzel bir yere gidiyoruz. Fethiye'den çıkıp sahil yolundan Kaş'a doğru gittiğim bir günde yol üzerinde bir kahverengi tabela görüyorum. Buralarda görmeye alıştığımız renkteki tabelalardan birinde ne yazdığını göremiyorum uzaktan, yaklaştıkça seçiliyor. Tlos yazıyor. Genellikle antik kentleri gezerken kafamı kurcalayan, malımın değerli olmasından da ötürü olsa gerek, yolların kötülüğü oluyor. Aracıma bir zarar gelmesinden korkar, normalde insanların girdiği yollara girmeden arabamı bırakıp kilometrelerce yürümemle de bilinirim. Yine böyle bir korkuyla giderken kaymak gibi bir asfalt görüyorum. Şu an malı kıymetli Burak'a harika gelse de böylesine değerli kültür miraslarının bu kadar yakınına kadar bir zift yığını asfaltların gelmesi eleştirilebilir duruyor ilk bakışta. Bu asfalt yoldan bahsetmemin sebeplerinden biri de önceden yolun kentin ortasından geçiyor oluşu. Kemerli revakların, tapınakların yanından kamyonlar, tırlar ve kültürel miras bilinci olmayan binlerce insan araçlarıyla geçiyormuş. Bu senaryo ile kıyaslarsak da asfalt yol gözünü seveyim diyesi geliyor insanın. Kente girişte hemen sağ taraftaki kaya mezarları çarpıyor gözümüze. Yürüyerek çıkılabilenlerin aksine bir de insanların nasıl gittiğini anlayamadığım mezarlar da görüp hayrete düşüyorum. Gişeye girip müze kartımı okuttuktan sonra tam olarak gezi rotamı oluşturmakta zorlanıyorum. Şimdi bir tarafta Pegasus'un Chimera ile savaşını anlatan Belapontes mezarına mı gideceğim yoksa diğer tarafta yıkıntılarını gördüğüm tiyatrosuna mı? Tlos Antik Kenti ile ilgili paylaşımlar için Instagram'da kahverengi tabelapod hesabına bakabilirsiniz. Tlos ismi Likçe'deki Tlava kelimesinden türemiş. Milattan önce bin beş yüz ile binli yıllarda Hititlerin buralarda yaşadığı anlaşılmış. O zamandan sonra milattan önce beş yüzlü yıllarda Pers, milattan önce üç yüz otuz üç yılında Büyük İskender egemenliğine girmiş Tlos. Milattan önce yüz altmış sekiz yılında da Likya Birliği bağımsızlığını kazanınca Tlos da bağımsız bir kent olmuş. Milattan sonra kırk üç yılına geldiğimizde Romalıların Anadolu'da nüfuslarını arttırmalarıyla birlikte Tlos da Roma hakimiyetine girecekti. Milattan sonra dört yüz ellili yıllardan sonra çeşitli olaylarla Doğu Roma İmparatorluğu'na bağlanmış. Anadolu Türk beylikleri kronolojik sırayla bölgeye hakim olmuş ve son olarak milattan sonra on dokuzuncu yüzyılın başında Ali Ağa tarafından Akropol Tepesi'ne yapılan kale ile son sahiplerini uğurlamış kent.
Kentin içine girelim ve dolaşalım sizlerle. İlk olarak stadyumla başlamak istiyorum. Anadolu'da farklı stadyumlar anlattım sizlere. Sizler de tabii kendi gözlerinizle mutlaka farklı stadyumlar görmüşsünüzdür. Ama Tlos Stadyumu biraz gördüklerimizden farklı. Önce agora alanını yapan Tlos sakinleri daha sonra batı yönündeki ana kayayı keşfedip oraya da oturma sırası eklemişler gibi görünüyordu. dokuz oturma sıralı olduğu haricinde hiçbir şey kesin olarak anlaşılamıyor. yüz kırk sekiz metresi ortaya çıkarılan stadyumun boyutları da henüz tam olarak bilinmiyor. Stadyumun arkasındaki ana kayadan Akropol'e çıkan yol ve kaya mezarları görülüyor. Klasik dönemden itibaren burası nekropol olarak kullanılmış aslında. Kaya mezarlar dışında başka mezar formları bulunsa da büyük çoğunluğunu kaya mezarları oluşturuyor buradaki mezarların. Genellikle bu mezarların ön cepheleri bir tapınak gibi görünürler. İçleri ise birbirinden tamamen farklıdır. Aile mezarı olarak kullanılanlar da olabilirken dağınık bir şekilde ölü gömülen diğer tür mezarlar da olabiliyordu. Şimdi kentin yukarıda kalan mekanlarını aslında biraz gezdik. Şimdi aşağı kısmına gelelim ve gezimizi kentin merkezine yakın bir yerde bitirelim istiyorum. Bu tarafta daha fazla yapı var aslında. İlk olarak karşıma kent bazilikası çıkıyor. Doğu batı ekseninde konumlanmış bu yapı Anadolu'daki diğer haç şeklindeki bazilikalara benziyordu. seksen dörde otuz üç metre ölçülerinde olan yapının apsisi doğu yönüne bakıyor. İlk inşaat yılı olarak erken Hristiyanlık dönemi e, olarak bilinse de yıllar içinde tadilatlar görerek ve ilaveler yapılarak Orta Bizans dönemine kadar da kullanıldığı görülüyor. Şimdi birkaç adım ilerleyince karşıma bir merdivenler bütünü çıkıyor. İçimden ya aslında ne güzel tapınak olurmuş diye düşünen bir müteahhit hortlamış olsa gerek ki e, bu müteahhit de zaten birazdan haklı çıkacaktı. Şimdi bu gördüğümüz yapı Kronos tapınağıymış. on altıya sekiz metrelik bir platform üzerine kurulmuş tapınağa yedi basamaklı bir merdivenden çıkılıyordu. Korint düzeninde inşa edilen tapınak farklı bölümlerden oluşuyordu. Bu tapınağın temel taşları olacak bir grup taş sökülmüş ve az önce gördüğümüz kent bazilikasının inşaatına kullanılmış. Geri dönüşümü seven Tlos halkı yeni tanrılarına eski tanrılarının malzemesiyle bir yer yapmışlar. Sanki günümüze kadar ulaşmış da daha dün birileri yıkmış gibi hissettiren iki tane devasa tuğla yığını ile birlikteyiz. Bunlardan birine küçük hamam, diğerine büyük hamam diyorlar. Önce büyüklere öncelik vermek gibi fazlasıyla gelenekselci bir bakış açısıyla olmasa da önceliği büyük hamama verelim. Sizlerle ilk kez bir Likya hamamına gidiyoruz. Giriş mekanında Frigidarium denilen bir soğukluk bölüm var. Buradan Tepidarium denilen ılıklık bölgesine geçiliyordu. Bu mekan hem zeminden hem de duvardan ısıtılıyordu ki verimli bir şekilde ısıtılsın. Hamamın en ucunda da Caldarium denilen sıcak bölüm bulunurdu.
Erken Roma döneminde inşa edilen bu hamam milattan sonra onuncu yüzyıllara kadar yaşamını sürdürür ve o vakitten sonra bir kısmına kilise, bir kısmına da nekropoller inşa edilir. Gelelim çaprazdaki küçük hamama. Burası mimari yapısı gereğince bir Likya hamamı gibi görünmese de aynı üç odalı kademeli ısıtma sistemi burada da mevcuttu. Soyunma kabinleri ve çeşme bulunmasıyla büyük hamamdan farklı olan küçük hamamın ömrü abisinden de daha kısa olacaktı. Şahlanan Türkiye ekonomisinin katkıları ile bir günde sekiz antik kent gezerek ancak bu işi sürdürülebilir yapabileceğimi fark ettiğim günden beri antik kent gezilerimin sonlarına doğru bir sonlarına doğru bir telaş kaplıyor her yerimi. Yine tam olarak bu hislerle Tlos Tiyatrosu'na geliyorum. Burayı bir an önce bitirmeliyim ki sıradaki kente hızlıca gidebileyim. Tlos Tiyatrosu kentin en doğusunda yer alıyor. Üç katlı skenesi ve iki kademeli bir kaveyası vardı. Bu oturma yerlerinin üst katında tapınak formlu bir yapı var. Bu tiyatro, bu tiyatroya hükmetmeye çalışırmışçasına duran tapınaklardan çok fazla görmüyoruz. Tiyatronun ilk olarak ne zaman yapıldığı kesin olarak bilinmese de milattan önce birinci yüzyıldan kalma bir yazıtta Helenistik dönemde inşa edildiği yazıyor. Zaten şeklinin Helenistik tiyatroya oldukça benzemesi de bunu oldukça mantıklı yapıyor. Hitit kaynaklarında Tlos bir kent değil bir ülke olarak anılıyor. Bunu bölgenin en yüksek dağlarından Ak Dağların yamacında olmasına da bağlayabiliriz. Diğer kentlerden oldukça uzak ve yüksek olmasıyla büyük bir kent olması böyle denmesine de katkıda bulunmuş olabilir. Şimdi o Ak Dağlara kendini dayamış Akropolüne ve Agorasına dönüp gezimizi bitirelim. Kent ilk olarak bin sekiz yüz otuz sekiz yılında keşfediliyor. Sonrasında neredeyse yüz elli sene herhangi bir çalışma olmuyor. bin dokuz yüz doksan dörtteki yüzey araştırmasının ardından iki bin on iki bin beşte Profesör Doktor Taner Korkut Tlos'un gizemini açığa çıkarmaya başlamış. Araştırmacıların işini en çok zorlaştıran şey belki de Ali Ağa'nın Akropol'e yaptırdığı o devasa konak olmuş. Konak inşa edilirken tahmin edersiniz ki Tlos Antik Kenti'nin taşları kullanılmış. Bugün belki de stadyum ve agoranın ortaya çıkarılma sebebi de tam olarak budur. Şimdi podcast'in sonuna gelirken Instagram ve Facebook'ta kahverengi tabela pod hesabını takip etmenizi öneriyorum. Podcast ile ilgili görüş ve önerilerinizi bizlere oralardan iletebilirsiniz arkadaşlar. Likya'nın spor kenti olarak bilinen Tlos Antik Kenti'ne artık veda ediyoruz. Belki birkaç sene sonra geldiğimizde şimdi kazılarına yeni başlayan meclis binası gibi binaları da görür, yeni keşiflerin tadına bakarız. Sağlıcakla kalın.